Hop, serimizin on dördüncü bölümünden hepinize selam gençler. Ne haber, nasılsınız? Afiyette misiniz bakalım? Beni sorarsanız ben iyiyim. Bu bölümde güzel bir büyü evi yapacağız. Daha önceki videoda da bahsettiğim gibi. Ayrıca size güzel bir şey vereceğim şimdi, spoiler vereceğim. İleride birkaç bölüm sonra muhtemelen güzel bir proje ile karşılaşacaksınız. Bayağı bir malzeme toplamaya başladım. Çok hoş ve güzel bir yapı yapmaya hazırlanıyorum. Bir dakika, nerede o? Bir dakika. Bayağı bir malzeme topladım bu şekilde. Biraz odunum var. Daha bir sürü malzeme var. Muhtemelen toplu bir şekilde yaptığım videoyu size göstereceğim ama gerçekten güzel bir yapı olacak serimiz için. Ee, ama önce şu büyü evini bir halletmemiz lazım. Onun için de Nether'a gideceğiz. Nether'dan birkaç malzeme toplamak istiyorum. Ee, yanılmıyorsam Kızıl Kök'tü ismi. Kızıl Kök ve şu mavi olan kök var ya, işte ağaç. Ondan toplayacağız işte. Şu tarlayı da hasat etmiştik. Şunun envanteri bir boşaltalım. Bana şöyle bir altın şey lazım. Nerede o? Ha. Kırılmazlık üç. Şu iyidir. Ama he, he. Yok. Bayağı bir düşürür o bizim savunmamızı maalesef. Onu kullanamayız. Altın şeyi halledelim dur. Altın takalım. Bir de şuna da şey takalım dur. Daha doğrusu büyü basalım. Tamir basacağım. Ve bir de şöyle bir şeyimiz var. Biraz daha köylü yetiştirdim ben burada. Köylüleri bir tık şey yaptım. Şurada gördüğünüz gibi. Burada yağma iki var. Yağma üç yaparız bundan. Yağma üç hiç gelmediği için bunu da öylesine bıraktım. Güç beş var. Verimlilik beş var. Şurada hatırlıyorsanız verimlilik dört çıkartmıştık. kırk elmasa, pardon, zümrüte falan veriyordu yanılmıyorsam. Burada otuz dokuz zümrüte verecek. Verimlilik beş. Bence gayet güzel. Onu değiştirdim o yüzden. Biraz pahalı ama ateş koruması dört, elli altı zümrüt. Kırılmazlık üç. Sonunda bunu getirdim. Asıl amacım bunu çıkarmaktı zaten. Şunlardan ziyade. Şuradaki verimlilik dörtte de gördüğünüz gibi alev bir var. Yaya basacağım. Servet falan var zaten burada. Tamir alacaktık, dur. Hemen gidip zümrütlerimize bir bakalım. Kırılmazlığa yetecek zümrütümüz yok. Yine demir farmına gidip birazcık takas yapmam lazım ama onu sonra hallederim ben. Şöyle şuradan bir tamir bir alalım. Şu şekilde yirmi bir tane de zümrütümüz kaldı. Kırılmazlık ne kadardı bakayım bir dakika. otuz dört. Aynen otuz dörtmüş. Güzel. Şimdi bunu gidip kaska basalım. Kaskımız kırılmak üzere. O yüzden ona öncelik veriyorum. Umarım basabiliriz. Ben yine video dışında giderim muhtemelen. End'e gidip birkaç tane daha elitre bulmak istiyorum. Allah kahretmesin. Gerçi oradaydı oğlum zaten şey. Dalga mı geçiyorsun canım? Heh, gel. Ver bakayım. Tamir. Güzel. Bunu Tamir etmem gerek. Şu kılıçlarımıza vesaire isim versek mi acaba? Ne kadar level istiyor? Bir level istiyor. Bir ara bakarım ona. Şimdi Nether'a gitmek için neyimiz eksik? Ee, bir bakalım. Bayağı bir şey lazım. Bu arada ee, <laughs> baltayı mahvettim. Bayağı bir canı gitti. Tamir basmam gerek. Şu ağaçlardan kırdım az önce de gösterdiğim gibi. Şunlardan kırdım. Ama bunları kırmam <laughs> gerek. Çünkü büyü evini buraya yapmayı planlıyorum. Gerçi şuraya bir yere de yapabiliriz. Şurayı kapatırız, buraya yaparız. Aynen o tarz bir şey yaparız, hallederiz. Önce şu malzemeleri bir toplayalım. Şimdi gidebilirim, hadi. Harika. Oradan çıktık. Şimdi oğlum burası magmayla dolmuş ya. Ters taraftan çıkalım. Zaten o taraftaydı bizim kök şeysileri. Birazcık bakacağım. Hadi bakalım. Şimdi kızıl kökler bu taraftaydı yanlış hatırlamıyorsam. Buradan birazcık gideceğim. Umarım yanlış hatırlamıyorumdur bu arada. Ya yine mi ya? Bu kadar güzel bir yayımız var. O ne lan? Lavlara falan düşersek yandık bu arada. Çok net yandık. Şöyle bir bakalım. Kayboldum, kayboldum. Hayır. Daha yeni gelmiştik oysa ki. Hayır salın lan. Oğlum. Şşş beyler. Ayıp oluyor ama ha. Gelen misafire böyle mi davranıyorsunuz lan siz? Yemek almamışız çok fazla ama neyse. Elitra içine hiç girmek istemiyorum burada. Bir tık sıkıntı. Keşke hatta onu da eve bıraksaymışım. Oo, dikkat edelim de aralarda lav olabiliyor. Bu şekilde. Güzel. Ama sanırım bulamayacağım. Güzel. Oo, oğlum daha yeni. Daha. Heh, tamam. Bulduk da oğlum ne kadar çok gaz var lan. Bu ne oğlum? Dalga mı geçiyorsun canım? Piglinler var. Umarım hoglinlerle bir tık daha geç karşılaşırız diyecektim. Direkt karşıma çıktı. Allah seni kahretmesin. Bize şu mavi mantardan lazım. Onu nereden bulacağız? Bir tık zor ya. Uzaktan uzaktan öldürürüm ben onları ya. Dur bakalım. Yayımız güzel zaten. Kırmaya başlayalım bakalım. Şimdi bu kadar yeterli gibi. Bana şey lazım. Ha, dur şurada bir tane daha varmış, onu da kırayım da. Bana şey lazım şimdi. Şu mavi olanlardan da onu hiç hatırlamıyorum. Bir tık gezeceğiz mecbur da. Uğraştırmaz umarım ya. Evi ayırmak istiyorum bu bölüm. Çünkü bayağıdır macera yapıyoruz zaten. En kötü önemli olan yerleri alırım. Belki hiç almam. Bakayım çok uzun sürerse almam ama. Durun bakalım. Ben şu şeylere bir bakıp geleyim. Tamamdır. Bir, bir yer buldum da. Hocam gaz sesi nereden geliyor diyecektim. Gözümün önündeymiş. Birazcık da buradan toplayalım. Belki biraz daha toplarım şeyden de. Oğlum o yine mi? Gerçi bunu, bu, onlar buraya gelemez. Tamam sorun yok, sorun yok. Bir şey yok, bir şey yok, bir şey yok, bir şey yok. Şunlardan bir tık toplayıp geleceğim ben. An oğlum ya ne oluyor lan? Burası nasıl bir teşkilat oğlum? Çok komik bir yere denk geldik.
Çakma nedir falan mı burada? Bu ne böyle? Aman yarabbim. Oğlum bak bakın. Çok çok içimde kaldı. Bunlara bakmamam lazım. Arkamı dönüp gideceğim. Oğlum burada da var. Tamam. Ben çok kötü bir yere geldim. Boşa hiç bulaşma. Kafayı yerdim ya. Başımız eğik dolaşıyoruz etrafta. En gıcık olduğum şey. Ya rahat dur ya. Bir toplayacağız dedik. Salın beni ya. Bunun bir de dönüşü var ya. Sen sıkıntıya bak şimdi. Oo, oğlum Hoglin'i görmedim. Allah Allah, kafayı yiyeceğim. Çok çirkin bir mekandayız şu an. Çok huzursuz hissediyorum kendimi. Aman yarabbim. Şunları avlayacağım. Bakalım birazcık daha kızıl kök toplayayım da gidelim. Oo shit. Tamamdır. Yolda belki bir tık daha şey toplarım. Kızıl sap. Burada sap diye geçiyormuş. Çarpık sap. Birazcık daha kızıl sap <laughs> toplar. Geçerim eve de. Neyse geldiğimiz yerden gidelim şuradan. Yok, her şekilde öldüreceğim bunları. O ne lan? Oha. Bizim portal yakında. Sen... Oo. Öleceksin, öleceksin. <laughs> Oğlum burada ne geziyorsun lan? Kafayı yer. Cehennem zaten domuz dolu, sana gerek yok. Neyse onlara hiç bulaşma, kaç kaç kaç. Oğlum dur bakayım. Şunları bir öldüreyim. Lan korktum korktum korktum. Yalnız benim şey yok. O domuz buraya nasıl gelmiş lan? Oo, dur bakayım. Allah'ım kayboldum kayboldum. Yok, kazacağım bir dakika. Koordinatlara baktım, şuradan kazacağım. Okey. Hadi bakalım. Şimdi hemen bir uyuyalım, sabah olsun hocam. Şu envanteri de bir an önce boşaltalım, ben çok daraldım çünkü. Bakayım. Umarım yeter ya. Gidip biraz daha toplamak zorunda kalacağız yoksa. Bakalım, duruma göre çok büyük yapmam belki. Şunu bir halledeyim. Evet şimdi hadi bakalım. Yavaştan başlayalım şu işe. Şuraları bir düzelterek başlayacağım. Şurayı kapatayım dur. Hem şurayı kaldırırız hem şurayı bir kapatayım, düzelteyim orayı. Oğlum bu koyunlar ne yapmış lan buraları? <laughs> Şimdi hocam ver toprakları bana. Şuraları direkt üstünü kapatacağım diyeceğim de dur, buraları bir ışıltmazsak sıkıntı çıkarır bunlar bize. Okey, buralar zaten tamam. Altımıza yaratık doğar, boş boş ses falan yapar, hiç uğraşamam ben bunlarla. Ve şununla tamamdır. Hadi bakalım. Gayet güzel mekan açtık buraya. Şurayı da bir tıraşlayalım hocam. Tıraşla. Oğlum küreğin canı nasıl gidiyor öyle? Uf, çok sıkıntı. Su gibi akıp gidiyor. Ama normal olarak da hocam şuna baksana. Yok ediyoruz adeta Terminator. Şimdi aa, X P'lerim kalmış lan. <laughs> Ya, geceleri şunu tamir etmek için nerede o? Ha, Elytra'yı tamir etmek için şey yapıyorum ya. Yaratık öldürüyorum. O yüzden X P'leri kalmıyor. Şimdi işimize nasıl başlayalım? Nereden başlayalım? Bana hocam Dur şuradan bir crafting table alıp geleyim. Kendi ya- yanımıza odun almamak. Okey tamam. Şuradan hemen bir crafting table'ımızı ver hocam. Şöyle. Bana buradan şunları şöyle yap. Şunları da bir atayım şuradan. Şöyle. Yanıma bir tane shulker kutusu alıp geleceğim. Oralarda depolayalım malzemeleri. Videoyu tamamını almayabilirim. Çünkü bayağı bir deneme yanılma yolu yapmak gerekiyor. Bu konuda sıkıntı çıkabilir. Zeminleri huş ağacından yapmayı düşünüyorum. Şimdi şunlarla bir başlayalım. Şu şekilde odunları bir dönüştürelim. Bir tık merdiven lazım. Biraz fazla değil o bir kere de. <laughs> Bayağı slab, yarım blok. Neyse dur bakalım. Şimdi şu kolonlarını normalden yapmayı düşünüyorum ama malzememiz bir hayli kısıtlı olduğu için çok fazla kullanmasak iyidir. Şöyle yavaştan başlayalım. Tamamdır. Buraya beş blok yukarıya çıktım. Hatta iç taraf, şu taraflarını şey yapsam mı acaba diye düşünüyorum. Normal oduna mı çevirsem diye düşünüyorum da bekle, ileride az sonra bakacağız ona. Şu şekilde on bir blok ilerledim. Kısım on bir blok. Yine beş, beş blok daha yukarıya çıkıyorum. dört bir tarafa. Tamamdır. Bu kısım tamam. dört tarafında kolonlarını hallettik. Şu şekilde araları kızıl kalaslarla döşemeye başlıyorum. Ne istediğiniz gibi şekil verebilirsiniz. Ben bu şekilde yapmayı tercih ettim ama videoda temelini atayım. En son e, geriye kalan işlemleri ben hallederim. Yani dekorasyondur falan filan. Bakacağız. Şimdi dört bir tarafını gördüğünüz gibi kolonların hizasına getirdim. Her tarafı aynı şekilde. Şimdi şuradan bir giriş ayarlamak istiyorum. Ortalı olacak mı? Ben bir ölçelim. beş, bir, iki, üç, dört olmayacak. Çift kapı yapacağım. Aynen bu şekilde güzel. Yine cam falan ayarlayacağız oralara. Önce şu çatı kısmını halledelim. Çatı kısmı benim için en çirkin, en sıkıntı yer. Çatıları yapmak bir tık uzun sürüyor benim için. Sevmiyorum. Bir türlü karar veremediğim için köşeleri şu şekilde, kolonların üzerine şu şekilde bir yapıyla kapladım. Her tarafı aynı şekilde. Merdivenleri içe doğru bakacak şekilde getirdim. Buraya şu şekilde bir kamp ateşi koyacağım. Yani meşale tarzında. Aynen güzel. Şimdi burayı şöyle yapmaya karar verdim. Şuralara slab'ler ekliyorum. Bu şekilde. Bunların da önüne birer tam blok. Aynen böyle. Tamam. Yani çok da şey gözükmüyor. Tamam. Güzel, idarelik. Ama şu kısım bir tık bana kötü gözüktü. Şöyle yapsam. Köşe, köşelerini şöyle yapsak. Olmadı. Aynı işlemi buraya da uygulayacağız şimdi. Şu hizadan bir tane birazcık slab çekiyoruz. Şu hizadan tam blok. Bu sonuna kadar devam ettirmeyi deneyeceğim. Bakalım nasıl gözükecek. Hoşuma gitmezse zaten kırıp yenisini yapacağım. Ee, tam da bu kısımda bana bir tık daha merdiven lazım. Bir dakika. Şöyle birazcık daha merdiven yapalım. Şunları da çevirelim ki slab'e ihtiyacımız şimdilik yok. En son bu şekilde hallettik. Buraya da bir merdiven ekleyeceğim. Bakalım nasıl gözüküyor. Türüne göre daha güzel gözüküyor açıkçası. Diğeri daha kötü gözüküyor çünkü ben daha önceden yaptım. Dediğim gibi bu yapı işi bir tık deneme yanılma yoluyla fazla uğraştırıyor. Ondan ötürü burayı şöyle hallettik de hocam zombiler hemen doğmuş.
Tamam, bu katmanı şeyle hallettik. Merdivenle hallettik. Ee, şuradan bir blok yukarıdan, aynen böyle. İçeriden daha sonra orayı kırmam gerek. Şöyle kötü gözüküyor içerisi. Burası tam blok. Tamam, burasını böyle bırakacağım. Üstünü slab'lerle mi kapattık? Hayır. Ee, tam bloklarla kapattıktan sonra artık şuralara bir bakmaya geçelim. Yalnız buranın pencerelerini mavi camdan yapacağım. Açık mavi olacak. Olacak da. Acaba şuraları şey yapsak mı ya? Böyle yapsak daha güzel gözükür mü? E yani bir tık daha iyi ya. Öyle kötü gözüküyor çünkü. Karamsar bir ortam gibi. Zaten evet, büyü evi, falcı falan diyoruz ama böyle daha iyi. Şimdi ben birazcık boya bulup geleyim. Daha doğrusu yetiştirelim çünkü etrafımızda mavi çiçek vardı yanılmıyorsam da açık mavi lazım. Koyu mavi, lacivert istemiyorum. Acaba aralara, yani normalde şey yapacaktım ama tamamını bundan yapmayacaktım da şimdi düşündüm malzeme yetmeyebilir. Şimdilik böyle kalsın. Siz yine kendinize göre şekillendirebilirsiniz tabii ki. Mavi boya, tamam, bunu bir deneyelim diyeceğim de dediğim gibi açık mavi yok mu acaba ya? Dur bakayım, ben bir deneyeyim bunu. Ve evet, son halimiz bu hocam. Bu şekilde göstereyim. Bir hayli yine yordu ya. Bir yapıda yormasın be kardeşim, şakayı. Ha bu arada oğlum, video başına söylemem gerekti. Daha yeni aklıma geldi. Şurada kaktüs var gördüğünüz gibi. Bir tüccar gelmişti e, video dışarısında. Kaktüs satıyordu ve ayrıca şu tüccar da kaktüs satıyor. Kardeşim biriniz de bambu getirin ve önceki de üç zümrüte satıyordu bu arada. Ondan aldım, direkt ektim zaten. Şimdi konumuza dönelim. Burada gördüğünüz gibi çatımız e, şu halde. Hemen bir yukarıya çıkayım. Çatımız şu halde. Üstünü bilerek böyle bıraktım. Çok yüksek olunca kaba ve saçma gözüküyor. Yine çok içime sinmese de çatısı. Yani böyle oldu. Tatlı bir yapı. Etrafında böyle çiçekler falan ektim. Böyle tatlış tatlış güzel yani. İçerisinde göstereceğim şimdi. İç kısmını şey yaptım bu arada. Ee, yerleri huş ağacından yaptım. Yine şeylerden ekledim. Buraya taşınacağız. Direkt ortaya mı yapsak yoksa bir köşeye yapıp diğer yerleri de mi kullansak diye düşünüyorum. Önce bir kitaplıklarımızı yapıp gelelim. Büyü masamızı da alalım. Varillere ihtiyacımız var. Artık büyüm odasının da neyle değiştiririm hiçbir fikrim yok. Direkt yatak, yatak odası yapabilirim aslında burayı. Atölyede falan kalıyoruz hani ne bileyim, burayı direkt yatak odasına çevirebilirim. Bakalım, güzel dekorasyonlar daha sonra ben buraya yaparım bir şekilde. Şu varilleri nasıl boşaltacağım ya? O çok sıkıntı işte. Neyse önce oraya bir varil götürelim, ondan sonra boşaltırız. Şimdi şu şeyleri bir yapmaya başlayalım. Nerede lan benim odunlarım? Odun vardı üstünde ya. Gerçi bıraktım değil mi hepsini? Gerçi yirmi iki tane yapamamışız ki hocam. İki tanesi. Gerçi odunlar aynı değildi. Ondan tamam tamam çaktım. Çaktım köfteyi. Şimdi şuraya mı yapsak? Direkt ortaya mı yapsak dedik. Şöyle yapalım gitsin yahu. Şöyle döşedim. Şunu şöyle üç kat. Şunu şöyle iki kat. Şunu şöyle iki kat. Ya da şöyle mi yapsam? Dur bakayım bir. Şimdi bu bir, bir şey veriyor yanılmıyorsam. Neye basalım? Çubuğa basılmıyor oğlum.
Lan neye basacağız? Hayır dur. Şuraya bir tane crafting table koydum. Şuradan bir çapa yaptım. Ver bakalım neye basabiliyoruz şimdi. Maksimum aynen iki, ikinci seviyeyi yükselttik. Kitaplıkları şu şekilde bir tık daha yerleştirelim. Şimdi yirmi dört. Şöyle birkaç eklenti daha yapıp. Şimdi otuz ama kötü gözüküyor böyle. Yani yine çok kötü gözüktü. Allah kahretmesin, ben ne yaptım? Kır şunları, kır kır kır. Hiç, hiç bulaşma ona. Hocam oralara. Elimizde üç tane kaldı. Şuraya ve şuraya eklesem. Tamam ya, boş ver kalsın böyle, çok düşündük hocam. üç oldu işte. Şimdi şu kısmı da örs köşesi ya. <laughs> Örs köşesi deyince biraz garip oldu ama. Örs köşesi yapacağım. Orayı ışıltmadık mı biz ya? Of, demirimiz bitmiş. Al işte. Bir bu eksikte gidip geliyorum. Yine roketlerimiz bitiyor. Tazelememiz gerek. Sıkıntı. Barutlarımız yok. Barutumuz yok. Yalnız harbiden tatlı oluyor ha. Geliştikçe daha da güzelleşiyor buralar. Şimdi şöyle e, birkaç stack aldım yanıma. Eve de bırakalım diye. Şu şekilde üç tane demir bloğu alacağım. Devamında şu şekilde halledip bunu yaptık. Örsümüzü yaptık. Güzel. Ee, şöyle. Hatta iki tane yapalım. Dur, bir tane de eve lazım. Harika. Ee, atölyemize koyalım bir tane. Dur, nerede bizim atölyemiz? Burada. Oh, buranın yerleşimini değiştirmemiz gerek. Buraya koysam nasıl olur? Tamam, güzel, sırıtmadı. Bunu da gidelim büyü evimize koyalım. Şöyle koydum. Crafting table'ı şöyle koyalım. Bize bayağı bir varil lazım. Gerçi chest'imiz vardı evde. Daha çok chest alalım ya. Varile gerek yok. Bu şekilde varillerimizi yerleştirdim. Chest'lerimizi de nasıl yapsak? Nasıl yerleştirsek? Şekilde yerleştirdim, gitti. Henüz zaten buralarla çok bir işimiz olmadığı için chest'e aman aman bir gerek yok. İhtiyaç duymuyoruz. O yüzden fazla şey yapmayacağım. Dur. Yanına fener aldım. Bunları da nasıl yerleştirsek? Birkaç tane yerleştirelim. Tamam, güzel gözüktü. Fena değil. Birer tane de şuraya ekleyelim. Okey, güzel. Hadi bakalım. Oh be, bir hayli yordu. Sakin videolar bir tık yoruyor ya. Sakin geçti yine. Çok çok bayağı sakin geçti. Dur şunu kıralım, çok kötü gözüküyor. Tamamdır. Gayet güzel. Tatlı bir yer oldu. Yeni büyü evimiz tatlı. O halde bu videoluk bizden bu kadar olsun. <laughs> İlk defa sanırım bu, sanırım bu bir ilk bizim için. İlk defa macerasız bir videomuz oldu. Gayet güzel. Tatmin etti. Hadi bakalım. Bu videoluk benden bu kadar. Umarım eğlenmişsinizdir. Umarım zevk almışsınızdır. Ee, beğendiyseniz beğenmeyi ve yorum yapmayı, videolarımdan zevk alıyorsanız da abone olmayı unutmayın. Ee, hepinizi çok seviyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Onu da bir an önce yola çıkaracağım. Emin olabilirsiniz. Hadi bakalım. Görüşürüz. Öptüm. Bye.